Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere erikli turta tarifi vereceğim. Bir kaba 125 gram tereyağını koydum. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağını ben önceden oda ısısında beklettim. Yumuşadı. Şimdi içerisine 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı pudra şekeri. Diğer malzemeleri eklemeden önce elimle güzelce yoğuruyorum. Malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra şimdi ununu ilave edeceğim yavaş yavaş. Ne kadar un ilave ettiğimi en son size söyleyeceğim. Şöyle birazını ekliyorum. Bir paket vanilin, yarım pakette kabartma tozu ilave ediyorum. Yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuracağım ve un ilave edeceğim. Unu mutlaka kontrollü ilave edin. Çünkü değişiklik gösterebilir. Turta hamuru artık hazır. 3,5 su bardağı un ilave ettim. Kıvamı şöyle. Çok güzel oldu. Şimdi hamuru ikiye bölüyorum. Şöyle elimle bir toparlayacağım önce. Hamuru ikiye bölüyorum. Yaklaşık 10 dakika dolapta dinlendireceğim bir parçasını. Diğerini de buzluğa atacağım. En son eriklerin üzerine rendelemek için. Üzerine şimdi streç kapatacağım ve dolaba kaldırıyorum. Hamur dolapta dinlenirken ben de erikleri hazırlayacağım. Şöyle yıkamış olduğum erikleri ortadan ikiye kesiyorum. Çekirdeğini çıkartıyorum. Şu şekilde ince ince kesiyorum. Dilerseniz küçük küçük de doğrayabilirsiniz. Tercih size kalmış. Ben şöyle ince dilimler halinde hepsini kesiyorum. Erikler doğrandı. Kalıbımı şimdi yağlıyorum. Yuvarlak borcam, kare borcamda da yapabilirsiniz. Kalıbı güzelce yağladım. Biraz da un serpiyorum. Çok değil, şöyle. Fazla olan unu şöyle serpiştiriyorum. Unladıktan sonra 10 dakika dolapta dinlenen hamuru şöyle koyuyorum tam ortasına ve elimle bastırarak yayıyorum.
İyice bastırarak her tarafına eşit şekilde yayın. Hamuru iyice yaydım gördüğünüz gibi. Çatalla şöyle delikler açıyorum. Şimdi erikleri dizeceğim. Dilediğiniz gibi dizebilirsiniz. Şöyle sıra sıra diziyorum. Çok kenara getirmeden diziyoruz erikleri. Erikleri dizdim. Şimdi eriklerin üzerine biraz toz şeker serpiyorum. Şöyle elimle üzerlerine serpiyorum. Yaklaşık 1-1,5 yemek kaşığı kadar yeterli olur. Daha da az atabilirsiniz. Tercih size kalmış. Evet, yeterli. Şimdi buzluğa atmış olduğum kalan hamuru rendeleyeceğim eriklerin üzerine. Dilerseniz hamuru açıp da üzerine serebilirsiniz ama bu şekilde daha pratik oluyor. Şöyle her tarafına eşit şekilde yayıyorum. Turtam artık pişmeye hazır. Isıtılmış 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Turtayı üzeri kızarana kadar pişirdim ve soğumaya bıraktım. Soğuduktan sonra tart kalıbından alıp servis tabağına aldım. Şimdi üzerine pudra şekeri serpiyorum. Pudra şekerini de üzerine serptikten sonra şimdi dilimleyip servis edeceğim. Kıyır kıyır çok lezzetli bir turta oluyor. Erikler çok güzel bir şekilde pişmiş. Şimdi size içini göstermek istiyorum. Nasıl kıyır kıyır olduğunu. Bakın. Mutlaka deneyin. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.